Bu şarkıyı niye biliyorlar ya?
Evet, şimdi Cansel bu beyefendinin babası olduğunu iddia ediyor.
Nasıl ya? Adam da nasıl eğleniyorsa.
Adam çok mutlu ya. Wow!
Hı.
<laughs>
<laughs>
Hadi bu babası.
Ben babamla hiç böyle kaydıraktan kaymıyordum.
Who is this then?
Kayamam da.
He love me, he give me all his money. He love me, he give me all his money. That Gucci Prada comfy, my sugar daddy. Uh, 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 uh. He love me, he put no one above.
Burada kimden bahsediyor peki? Burada kimden bahsediyor? Azerbaycan hakkında ne düşünüyorsunuz? İlk kez birine donate atıyorum. Yani Azerbaycan aslında çok zengin olup halkıyla bu zenginliği paylaşabilecek e, bir Avrupa standartlarında refaha ulaşabilecek bir ülkeyken bir ailenin, bir hanedanın Zimbabwe'den bahsediyorum ya.
No-
Tamam. Ha evet, yani az önce gördük arkadaşlar. Sugar Daddy atılmış ve yani bir şey söylemek istiyorum. Hardcore çalışan kadınların, gerçekten çalışan kadınların, ben businesswoman olmadığını asla iddia etmiyorum. Businesswoman gerçekten vardır. Böyle şeylere vakti olmaz abi. Az önceki videodaki şeyi yaşar belki yine ama kalkıp da onu video yapayım, editleyeyim de sosyal medyama koyayım falan. Böyle şeylere vakti olmaz bro. Çünkü ben öyle kadınlarla tanıştım. O kadınlar stratejik oluyorlar. Şey oriented oluyorlar, hedef oriented oluyorlar. Öyle kalkacak da işte çantasını göster. Al- alır yine o çantayı, alır.
Başarı odaklı oldukları için çok umurlarında olmuyor bence.
Tabii tabii alır o çantayı da, yani o çantayı kalkıp da işte edit yapıp da sosyal medyada paylaşacakmış.
Aynen.
O kalitedeki bir kadının, yani o, o kadar para kazanan kendi business'ının başında bir kadının yapacağı şey değil abi o. Bunu şımarık kadın yapar. Pa-
Çünkü onun için önemli olan o değil.
paranın nereden geldiğini bilmeyen, anlamı olmayan kadın yapar bunu. Kusura bakmayın. Bu iş iki kere iki dört. Bana anlatmayın yani.
Görmemiş olacak, şımarık olacak. Yani bunu ya böyle zengin kocanın yanındaki bir kadın yapar ya da üstüne random eşyalar ya da para fırlatılan kadın yapar. Bu kadar basit. Polis niye eskortluk yapıyordu? Yapmıyordu canım polis eskortluk. Gidiyordur, bunlar da arkalarında takılmışlardır yani. Videodaki saat bu kolundaki olabilir.
Ben bir ağlıyorum bir gülüyorum, psikolojim bozuldu.
Çok sert duruyorsun. Çok duvar.
Benim mizacım bu.